Laf sokmalar.
Başlarken iş.
Ha, biz bunu izledik. Bu neymiş, sabahtır geliyor ya.
Daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun. Allah kafirlerin belasını versin.
Benden uzaklaşma. Oğlum sen bensiz beş para etmezsin ha. Ha sana söylüyorum. Ben varsam sen varsın, sen varsan ben varım. Doğru mu? Abi birbirimizi destekleyelim Cano ya.
<laughs> Afrika'da internet var mı? İnternet yok. Telefon da yok. Annem Afrika'da şu an ama onunla konuşmak isteyince ne yapıyorum biliyor musun? Uyuyorum, sonra rüyamda onunla konuşuyorum. Salak, tabii ki internet var. Annem iPhone 11 kullanıyor. Lan!
Gelin promosyonu. Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Baldız.
Baldız.
Peki konumuz Survivor ya da Survivor ya da Survivor. Oradaki insanların aç kalması. Acuncuğum sana sesleniyorum gülüm. İki tas yemek koy şunların önlerine.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Futbolcu Jose Rodriguez kulağındaki kulaklık nedeniyle kendine seslenenleri duymuyor.
Neye bakıyorsunuz öyle?
Ha, kız demin bir mesaj gönderdi. Karşı taraf bana 12 dakika sonra gönderdi. Ben de 13 dakikaya tamamlamaya çalışıyorum ki böyle hemencik cevap verdiğimi anlamasın diye.
Şefi burada Türkçe dersi var ya, ben biraz kalırım ya, belki bir şey öğrenebilirim.
Ekin. Adaçayı. Normalde adaçayı tek kelime.
Ben hayatımda yılanı ilk defa görüyorum bu arada.
<laughs> Tanışmamış mıydık?
Senin haricinde.
Biz hakikaten Hülya Hanım'ın programıyla ve Hülya Hanım'ın göğüsleriyle ailece gurur duyuyoruz. Babam, annem, eniştem, yani sabah kalkıyoruz Hülya Hanım'ın göğüsleri, akşam yatıyoruz Hülya Hanım'ın göğüsleri. Ben Hülya Hanım'a anlatacağım.
<laughs> Yaşandı mı lan bu? <laughs> Montajdır.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk.
Mano.
Lan boyanır orası ne olacak? Canını sıkkına değer mi ya? Ananın.
Babanın sana öğrettiği gibi yap Kerem. Bravo.
Abi benim babam inşaat mühendisi.
Ya ben normalde küfürbaz bir insan asla değilim ama küfürbaz bir insan asla değilim.
Bunu yarrağını götünü sikeyim davatı. Senin o plastik sandalyede oturduğun terleyen göt aramı sikeyim.
Ego ego amına koyayım. Ha ego.
Yarrağımın başı.
Oruç hoş geldin.
Evet, ilk soruya gelince biz Atatürk'ü örnek alarak yöneteceğiz ülkemizi.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Böyle Bakmayın oğlum.
Oğlum sikim sandalye.
Ben de besledim. Sabahın beşine tak tak bir şeyler yapıyor amına koyayım. Hiç böyle değil yani. Gaza gelmeyin. Anasını bellemiş perdelerimi merdelerimi tut falan diyor. Sus lan diyorum, sabah kalkıp böyle bakıyor oradan. Sessizleşiyor, tamam diyorum artık uyuyabilirim. Yatağa tam geliyorum. Bak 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 bir şeyler yapıyor. Amına koyayım lan, normal bir melodi çıkar ya.
Amca telefonunu bir çıkartsana. Acım diyorsun ya. Telefonunu bir çıkart amca. Telefonunu bir çıkartsana.
Ya ben gerçek insanım.
Tamam.
Amerika'nın başkenti neresidir?
Sivas. Baba.
Babanın o.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Amını siktim piçi. Seni sikerim, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne oğlum, ne yapıyor? Bu nasıl bir görsel efekt ya? Gerizekalı, burada bir televizyon, burada bir aile platformu var piç.
İlk claim'i attığında doktorum deyip söylemeye başladığında çok bekleyip sonradan söyledi. Asıl ben doktorum deyip. Direkt söyle yani o heyecanla yani orada bir şey mi kurgulayıp nereden çıkarttın?
Baktım 5 yapıyorlar, şıklat abi parmağı. Boş ver.
O zaman 2 yapalım hocam. O terbiyesiz hareketlere YouTube'dan yeni geldiniz.
Efendim geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdiniz. O görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu.
Beni uçakla o kadar.
Çok güzel. Tamam mı?
Neden beni otele götürmüyorsun ya?
Para yok. Para yok orospu çocuğu.
Abi görüşürüz dedim. Abi tuttu bir çıktım. Çıktım.
Ya şu adres nerede acaba?
Bitti.
Siktir. Ne diyorsun lan moruk?
Siktir.
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun, ben durayım. İyi.
Evde masa yoktu dedi ya reis.
Dur. Koyayım mı da abi? Koy koy. Bütün dükkanı bize kitle koy. Koy, sadece kahvaltıda zeytin yiyelim.
Söyle bakalım aptal balık. 2 kere 2 kaç eder? Bilemezsin tabii ki.
Lan caz yapma, s**erim belanı.
Asıl mesele dolar, euro değil kardeşim. Biz Türk'üz, TL'miz var. Dolardan, eurodan vazgeçmemiz lazım.
Çocuğun abi bir üniversite.
Kaç lira var cebinde? Kaç çıkar?
Senin evladın.
Cebinde paranı çıkar. Kaç liran var?
Evet.
Kaç liran var?
İsterse iPhone
Ha valla parasını hepsi bu işte. Neyin var oğlum, neyin var?
Yeter Allah'a şükür aslanım, ben eve götürürüm.
Oğlum şükür nereye varıyor? Git lan oğlum sen yalakasın amına koyayım.
Dayıcım ama şükretmezsen hiçbir şey bulamazsın. Aza kanaat etmeyin çoğu bulamaz. Yani var buradan baktım bir 70-80 yaşın. Boşa yaşamışsın.
Tebrikler, Galatasaray'ı yendiniz.
English.
Okay. Okay, thank you, thank you. Hakan, söz sende.
Tamam, şimdi Orta Doğu ve Balkanların en etkili yöntemiyle çözüyorum bu işi. İzliyor musun? Aa, çalıştı.
Aa Ömer ya, lütfen değiştir şunu.
Ya bir tanem, ben sana 2 sene önce satmışım bunu. Şimdi niye değiştireyim, söyler misin ya?
Babam burada mı?
Ne bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen?
Alfabe. X'te W ne geziyor bizim alfabede?
Takside X yok mu abi?
Takside X var.
Bu bitkinin adı Pinus orientalis değil mi hocam?
Ateş sönüyor, etleri götürün lan.
Bir çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sike.
Sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
Hani diyorsun ya ben çok güzelim. Tamam, buna kimsenin şey faydası şeyi yok. Ama şunu unutma. Talep düşünce fiyat artar.
Kardeşim ilk yorum yapmışsın, sana erzak getirdim. Sen bir de bulaşık yıkayacaksın. Sen ne kadar büyük bir şey yaptığının farkında mısın? Sen de yeter ki hızlı yorum at. Bulaşıklar bulaşıklar şey yaparım ben de sıkıntı yok.
Harbiden amına koyayım ya. YouTube kanala video yüklüyoruz, tamam mı? He, yarınki videodan da bahsedeyim. Kanala video yüklüyoruz. İlk yazdım, ilk yorum. Allah belasını versin ya. Bu nedir oğlum ya?
İlk. Videoyu attığım anda 400 tane yorum var. Allah Allah, videoyla alakalı güzel şeyler mi gördüler acaba filan. Hemen merak ediyorum, bakıyorum. İlk, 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 ilk. Bir de kavgacıları var. İlk ben yazdım orospu çocuğu diyor ona. <laughs> Tamam mı? Yalan söyleme yazan, ben bir saniye önce yazdım. Yani inanılmaz ya. İnanılmaz. Ben de bir gün birinin kapısını açacağım böyle, tamam mı? Gençler, yarınki gelecek video şu. 2 milyon abonede CZN sözü vermiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Onu gerçekleştirdik. Farklı bir şekilde, daha güzel bir şekilde. Yarın saat 4.30'da bak, alarmları mı kuruyorsunuz, saatleri mi kuruyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın. Saat 4.30'da o videoyu izleyin. 2 milyon aboneye özel bir söz. Bütün verdiğim sözleri tutuyorum. Sırada ne var? Yine bir sözümüz daha var. Onu da tutacağım. 24 saat yayın sözünü vermiştik. Onu tuttuk. Sırada bu var. Ondan sonra bir sözüm daha var. Onu da tutacağım. Yarın izlersiniz 4.30'da.
Sana kurabiye yaptım. Hayır hayır, hiç mütevaziliğe gerek yok.
Oruç, teşekkür ederim desteğin için. Bu arada 800 limon olmuş. Kasayı açtım. Unutmuşum ben. İlk yazacağım abi demiş. Vallahi bilmiyorum artık. İlk mi yazarsın, şey mi yazarsın? Kasamızı açtım. Oradan limon dondurma atarak destek olabilirsiniz. Şöyle koca bir limon spamı yapalım.
Yok. Sen ne yaptığının farkında bile değilsin şu an. Bu kadar mütevazi olmaya gerek yok. İlk yorum yaptın ya, daha ne yapacaksın ki? Adam hala kendini basite alıyor ya. Oğlum ilk yorum yapmayana kız vermiyorlar lan. Güzel bir masaj yapayım. Sen şimdi yorulmuşsundur. Şimdi sen biliyor musun? Bunun üniversitesi açılacak ha bu ilk yorumun. Artık seni dekan yaparlar. Hadi. Ha tamam pardon, birisi vardı. Hadi ben şimdi video çekmeye gidiyorum. Yorumlarda bekliyorum seni. Hadi Allah'a emanet.
Bebeğime iyi bak sevgilim. Seni çok seviyorum sevgilim. Ben de seni seviyorum sevgilim benim. Sevgilim batsın senin.
Çok duygusal boşluktayım. İşte sizin gülmeniz beni daha çok ağlatıyor. Komik bir olay yok. Anne düşmanım mısın?
Mükemmel, mükemmel. 2 saat sonra.
Bitti. Hadi go Valo.